Adıyaman'da küçük çocuğu kapağı açık olan bagajda götüren otomobilin sürücüsüne adli işlem yapıldı.
Çocuk bagajda mı? He?
Edinilen bilgilere göre Yeni Mahalle 3. Çevre Yolu üzerinde seyir halinde olan bir otomobilin bagajındaki çocuk cep telefonlarıyla görüntülenmişti. Seyir halinde olan otomobilin bagajına konulan çocuk bir yandan kendini tutmaya çalışmış, bir yandansa bagaj kapağını tutmuştu.
Tövbe çocuk bagaja.
Görüntülerin medyada yayınlanması üzerine Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü harekete geçti.
Niye bagaja girmiş?
Polis ekiplerince tespit edilen araç ve sürücüsü hakkında hem idari hem de aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihlali suçundan adli işlem yapıldı.
Tövbe çocuk bagaja mı? He?